Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Eray'la beraber sizin yorumlarınızda gördüğümüz Kalista ve Skarner deneyeceğiz. Skarner'da mı tutacak? Ben de Skarner tutacağım. Ne olacak? Bunu merak ettik. <laughs> Hadi bakalım başlayalım.
Yalnız bu kostüm çok güzelmiş ha.
Yağmacının altın rengi renk paketi. Bayağı başarılı.
Çek beni. Vuramadık. Altı da ga- garanti ki.
Kanka keşke ölümcül tempo girseydim ya.
<laughs> İkimiz de şu an pişmanlık.
Oğlum çok pişmanım ya. Abi. Abi. Nihayet falan söndürdüm ama çok geç bir cleanse'ti. İyi ki de geç basmışım, yoksa yanarmışız yani. Ignite bitkinlik yok oldu.
Ben bu arada vuruyorum ha. Ben yakından vuruyorum. Nocturne oynadığım için kanka. Aha.
Nocturne mi oynuyorsun?
Şey, e, Skarner.
Yani kill kalsa güzeldi de. Klasik Era işte. İlk o kesecek arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hiç şekil yapamıyoruz. Bunlar da dalmıyor kardeşim. Böyle Leona mı oynanır ya?
Kanka kanka. Yani rezalet. Dalın oğlum.
Harbi savaş.
Hadi dalın.
Kanka bu bende. Haberin olsun.
Tamam ona dalıyoruz. Aha.
Dal, dalmıyoruz. Ben ölüyoruz.
Seni iyi bilirdim Adroit. Aha.
Keyifli seyirler dileriz de. Yani umarım şovumuzu beğenmiştir. Şimdi hocam.
Yani. Allah belanı.
Kanka. Hocam bu bu hoş bir şey değil ya.
Kanka o tümü tutuyor. Tamam. Hazır mısın? Biraz geri doğru git.
Hazırım.
Lan.
Abi tam olmuyormuş.
Erken tuttu.
<gasps> Bitkinlik diye cleanse bastım.
Eyvah.
Eyvah.
İyi. Tamam. Neyse çaktırma. Birazcık başarısız oldu. Çok uzağa gittiğimiz için.
Hiç çaktırma. Hocam double'a attım.
Güzel.
Yani karşılığını gördük.
Güzel. Aynen öyle.
Bu ikiliyi neden yaptığımızı gördük yani.
<laughs>
Sıkıntı yok.
Tamam. İki tane flashlık olmuyormuş kanka, onu öğrenmiş olduk.
Yani tek flash daha idealmiş.
İkimiz flash.
Hocam hız gidelim mi?
Kalın kanka. Allah.
Abi efendim.
Ben tankım by the way. Tabi bu kadar tanklığımız. Allah ölmedi lan. Leona da tank.
Kanka ama
Bu videoda da duyur Adro bu arada. Onu da söyleyeyim.
Duyuralım.
Hep duyur.
Arkadaşlar, hey hey man. How are you today man? Size ufak duyurularım var. üç tane. Zaten duyuruyoruz son iki videodur. Yine duyurayım. bir. Discord'a ve Twitch'e mod alımı yapıyoruz. iki. Yani başvurmak için D C'ye gelmeniz lazım. Onları söyleyeyim. Al yapıyoruz. Hani nereden olur kendiniz bulun.
<chuckles>
Discord'dan yapıyoruz.
Aynen öyle.
Oraya gelip katılabilirsiniz. iki. Discord'da yine liglerinizi tahmin edeceğimiz bir seri vardı. Daha önce de etmiştik zaten. Onun devamını çekeceğiz. Bir oda açtık. Oraya gelebilirsiniz. İki de o olsun. Kanka ölmüyor ki bu adam.
Evet ya.
Ve ona ben ölmüyorum diyor. Tamam abi. iki. Liglerinizi tahmin edeceğimiz bir yer açtık. Oraya gelip güzel oynadığınız klipleri altına da sansürlü olarak liginize atabilirsiniz. üç. bir Temmuz'dan itibaren düzenli yayınlar başlıyor. Hepinizi bekliyorum. Farklı oyunlar var. Haftanın bir günü LoL var. Onu da söyleyeyim.
Şunları alabilirsek. Aha.
Geldim ben.
Aha. <chuckles> Nereye gidiyorsun kardeş?
Kanka adamı tutuyoruz. Nereye istersek oraya götürüyoruz.
İstediğimiz yere
Ve bunu kim çalacak canım? Çekmek istiyor.
Çek kardeşim. Çek kardeş çek.
Yani.
Ya zevkli bu arada ya.
Harbi eğlenceli bir şey.
Skarner.
Ya bu kadar kamp yemesek daha zevkli olur tabi. Ama yapacağız. Daha yeni başladık. Ulti, ulti cooldown girdim zaten ben. Hemen geliyor ultim. Geldim.
Tamam bu kadar. Çık. Ultisi. Aha. Tamam.
Hocam. <laughs> Ne?
<laughs> İzin vermiyorum dostum, gidemezsin. <chuckles>
Oğlum ne oldu orada?
Adam üstüne gitti, ben de gidemezsin dedim kanka.
Def gelecekmiş bize. Benim sarı yok. Ama ultim var.
Aha. Tamam. Tamam. Allah. Kara hasat varmış kanka.
Kanka.
Ay yo.
Ben seni kurtardım.
Ne?
Ben ona bakarım ve görevimi tamamladığımı düşünürüm.
Evet, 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 evet. Sen iyi olanı yap.
İlk kuleyi de aldım mı? Bir para aldım çünkü. Ultim var. Kanka bu nedir?
Ah gidemedik. Ultisi bozdu bizi kanka.
Oo. Yok cleanse yok.
Allah. Seni iyi tanırdım.
Beni getir götür yaptılar kanka.
<chuckles> Seni Çekersen bakar bakmaz ya.
Zed patladı kanka.
Basar bak.
Kanka T F.
Tamam.
He, yok. Bunlar iyi değil. Hoca.
Lan ha, hala ultisi kullanmayayım. Aa dur.
Hoca. Yemedim. Yemedim yine.
Char zevkliymiş ya.
Oğlum.
Kerem neden bunu oynuyor anladım yani.
Ne? Harbi zevkli çer.
Lan!
<gasps> Oh, tanklamadım.
Neyse kuleye vuralım bari, yardımcı olalım.
Adam kesti zaten.
Bir base atalım.
Ata attık.
Aa Adro.
Ne geliyor?
Ha. Ay.
Oğlum ölmüyorum.
Son anda stun attım kanka.
Base.
Mahvolmuş bitti.
Kanka bitti tabi.
Guinsoo.
Başlandı diyelim. Ama nasıl başlandı?
Okey. Yok artık.
Yani çok şey alınarak başlandı.
O ya şu hashtag ruhunu çok seviyorum ya. Şu portallar o kadar güzel. Peşimden takip et beni. Bak orada kalıyor.
Aynen. Ve yine zevkli ve yine yaptık.
Aynen, dibimize kadar getiriyoruz kanka.
Ne?
Ama ona olayı neden biliyor musun?
Nereden nereye? Kanka taksi çok yazar. Neden?
Sen beni alı, alırken o sırada ruhumla geldiği için sıkıntı yok ama içinde kaldığım zaman <laughs> yani biraz garip bir kelime oldu ama beni <laughs> yanına geldiğin zaman yok oluyorum ya ben.
<laughs> Evet.
O sırada yok olduğum için ultim otomatik olarak gelmiyor. Beni hani yok olduğumu Aynen, o yüzden yanına kadar getirtebiliyorum.
Anladım. E yanıma gelene kadar o yüzden getirtebiliyorsun.
O sırada çünkü ben varım. Hani beni alıyorsun.
Varsın. Diğer türlü karakterin kayboluyor ve hasar alınamaz oluyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. O yüzden orada bir sıkıntı oluyor. Ama yine de çok iyiymiş vallahi. Kim yazdıysa
Harbiden oraya kadar getirmesi bile güzel yani.
kim yazdıysa elli ya vallahi ağzına sağlık, eline sağlık, fikrin aklına sağlık.
Harbiden güzel içerik. Bu arada yazın bu tarz şeyleri. Değer veriyoruz yorumlarınıza. Okuyoruz yani. Bu da bir örneği olsun. Kanka ben kule alacağım.
Kanka kanka kanka. Aa, Swain ultisi yok bu arada.
Geldim. Benim ulti otuz.
Efendim.
Hocam.
Güzel. Yani Kalista'yı da uzun süredir oynamadık bu arada. Tamam Adro sakin. Allah belanı.
Mızrak şöyle yaptı bak kanka şu. Tak atıverse onu bir. Hocam onu atmasaydın iyiydi biliyor musun ya?
Neyi?
Tamam kestim mestim de.
Yok yok benim ultim kısa. Ha, flash'ı mı diyorsun?
E, at ikisi de yani.
Benim ulti sıkıntı bak gelecek elli saniye. Aa, sur verdiler lan.
Part iki. Eyvah.
Öldün Adroit. Seni iyi tanıdık.
Şık diye bir çektim mi? Daha gelirler de ben base atamayacağım.
Ben on beş gold'umu aldım kanka.
Gold'unu aldın mı on beş gold?
Ben bir tık daha. Biliyordum bunu.
Kanka iyi. Ben patlıyorum galiba.
Tamam ben vuruyorum. Sıkıntı yok. Aha güzel geldi.
Hocam Z. Yapma be. Biriniz ölün be.
Yine early'de olanlar oldu.
Kanka öl de yine vuramayacağız. Twitch. Hayır işte yapma onu ya. Ulan aç gözlülüğün sonu kanka. Oh. Asist olur.
Aha iyi. Aa altı level olduk.
Altıyız. Ya. Ne attım ben bitki kanka.
Adro. Çok iyi.
Bu da bende kalmadı. Bunun flash'ı yok ama bu da bende kalmayacak.
E yok mu?
Yok. Al Twitch'te kal.
Ulan o da mı? Ya yok artık ya.
Kanka.
Of helal lan.
Kanka bu yani. Onu aldım ama. İlk killim. Eray. İlk kill.
Helal helal. <laughs> Shutdown olsa güzel olurdu da.
Kanka olsun bence bir dört bile orada mükemmel bir şey.
İş yaparız.
Yani bak bu da bir içerik şekli yani. Kanka ama. Bari bırak bak. Kanka bıraktı. <gasps> Eray.
Allah ben de bir korktum kanka.
Kill bıraktı.
Güzel. Bir yerden başladı. Bu arada güzelmiş bu ikili.
Ya bu da olur yani.
Beğendim ha.
Hani iki türlü de çalışıyor. İster ilk sen at ister ilk o. Hiç fark etmez. Onu alacağını mı sandın adamı? Almış. Slowladım da slow yemiyor ki. Hocam ben buna da vuracağım ya.
Güzel.
Aa! Helal. Tamam Adro biraz dur. Görmediğin için düz vuruş. Ay.
Evet. Tamam. Emin değil. Ne yapıyorsun lan?
Ha, slow verdim kanka.
Öldün ki.
Güzel.
Yani. Helal lan.
Aa, bir de kill aldım ben. Maokai'yi nasıl kestiğim hakkında bir fikrim yok.
Sen mi kestin? Nasıl kestin lan?
Evet. Aha Z geliyorum. Kanka çık.
Etkin var. Bir şey olmaz.
Katarina o zaman.
Kuleyi bile alırım. Ben buna vururum on tane arkadaşlar. Oo.
Wow. Bırak bırak kanka sat. Sat ya kanka sat.
Abi oradan da bana bakıp
Sat ama ya. Sat işte kanka çıktın işte.
kill istiyorum. Kill.
Ya sıçacağım kiline kanka çık alıyor zaten yavaş yavaş sal işte be adam.
Bu ne yaptı?
Ne yaptı?
Kesti onu da. Yok artık.
Hı. Allah. Kanka orada. Teşekkür ederim.
Böyle birbirimizi kurtaracağız.
Evet.
Çıkacağım ama bu canla kalamam. Şuradan, şu an içindeyseniz yürüyün arkadaşlar base'e bu arada. Ne sekiz dokuz saniyede mi ne gidiyorsun? Eşit oluyordu galiba. Öyle bir mevzu vardı. Kanka ne ara döner bir yeteneğin ya. Aksiyon akımı da yok ya.
Çok sıkıntı. Aatrox'a bak ya.
Kanka G G bassak ya.
Vallahi basalım be.
B C maçına dönmesin de. Şimdi taşımaya başlamayalım.
Aa, taşınılabilir sitesi.
Bunu kesersen başlar.
Aha. Evet.
Kanka hayır ama ya.
Ya hayır ya.
<laughs> Ben bunu bir yerde gördüm ya.
Ben bu kadar ya. Götümüzden tank kalmaz.
Of.
Çeksene.
Yok ki.
Bak be. Ha yok mu?
Şuna bakmadım.
Ya ben seni var sandım.
Tamam ben ölmedim bir şekilde. Allah be, düz vuruş atabilsem. Tamam kanka dön. Güzel. O hareket hızı ne lan?
Oluyor benim kardeşim. <laughs> Ben de bilmiyorum Eray, sorma şu an bir şey. Oli attı ultiye. Ne? Aa, aa! Red buff!
Ne oldu? Aa!
Red buff!
Yok artık.
Kanka biz bu oyunu kazandık. Real Madrid gibi kulübüz kanka.
Vallahi.
Bir şey oluyor ve biz kazanıyoruz.
<laughs>
Bak bu oyunu da kazanacağız.
Vur kanka ona. Bırakma. Oy! Ya bu ne ya?
K D A toplandı.
Bekle şimdi biraz geride dur. O Zed'i yok et. Aha. Sen benim çek kendini yine kanka.
Kanka Aatrox geliyor.
Allah. <laughs>
Görmüyorum, görsem. Çok mızrağı var.
Ya Adro ne yapıyorsun ya?
<laughs> Yoruluyorum. Çok yoruluyorum. Mesafeyi çok iyi korudum kanka orada.
Kanka.
Hakkımı yedirmem yani.
Uf.
Gerçekten çok iyi korudum.
Tamam ben tutuyorum bunu. Tamam sana da alacaktı bu. Ya oğlum vallahi taşıdı kadro ya.
Baron aldım Zed'in içinden. Gelir buraya bu.
Evet evet. Ya. Neyse bir şey demeyeceğim.
Kilo veriyorum. Kanka ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Ama canım yok. Farmdan lifesteal, lifesteal Eray dur. Yaklaş yaklaş götürürüm seni.
Sıkıntı yok. Yok lan oğlum sıkıntı değil.
Çık çık. Oğlum çık diye çıkarıyorum kanka, canım yok.
Tamam ultisini aldım.
Ve Twitch oynamalı. At W ultiye. Kürt.
Tamam ben Maokai'deyim.
Eyvah.
Atladık kanka.
Çok fazlalar kanka.
G G.
Sırf dönmesin diye <chuckles> yardım etti değil mi?
Ha, ölmüyorum ben ama.
Heh, tamam.
Bitsin hoca.
Bitti bitti.
Ana! <laughs> Çok kötü öldü. G G V P. Ölmemek için ant mı işte? Abi base'imiz burası. Yani can dolduralım biraz, izin ver.